Buyurun.
Günaydın. Kahvaltınız hazır beyefendi. Saat 11'de uyandırmamı söylemiştiniz. Başka bir emriniz var mı?
Yaklaş. Eğil. Dudaklarını uzat.
Aa! Demek eve hizmetçi alsak böyle yapacaksın!
Anlamadım.
Hizmetçiyi sıkıştıracaksın böyle!
Ya sen benim karım değil misin be?
Olsun!
Sen de hizmetçi olsan evin beni öptüreceksin kendini, öyle mi?
Ben hizmetçi değilim ki!
Olsan öptüreceksin!
Ben senin karınım, budala!
Ben de senin kocanım, salak!
<laughs>